Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet'in yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar şu anda da görmüş olduğunuz gibi elimde çok güçlü bir tane silah var ve bu da yeni güncelleme ile birlikte geldi. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir sürü bir sürü silahlar var. Ondan sonra şöyle şöyle yeni karakterler falan filan gelmiş. Şu da bedavaya verildi. Bu da sanırım benim fikirlerim bölümü. Şimdi ise ben şunu koyup, nerede bu? Dur. Nerede? Üf, çok güzel tasarlanmış bu arada. Üstünde şu silah denemek istiyorum. Altın silah normal oyunda çok güçlüydü. Ee, dur. Ee, böyle bir gücünü şöyle test edelim. Hayır. Dur. Üf, çok güzel saldırıyor ama. Lan. Bu niye bana geliyor? Heh. Nerede öldürdün lan? Arkadaşlar bu arada bu sanırım çok güçlü bir tane karakter olmuş. Ama ben de şimdi bunu öldürmez miyim? Gel. Aha da öldün. Ama hala da şeyini yapıyor. İsmi neydi? Hala da şarjlıyor. Her neyse ya. Şunu canlandır, yok et. Şunu da canlandır, yok et. Tamam. Ee, sonra ise şuradan bundan iki tane koyayım ya. Dur. Heh. Oo, üç tane koymuşum. Dur. Şunu şöyle çıkart, aradan çıkar. Ondan sonra şöyle sil bunu ve savaş başlasın. Evet. Direkt Sonic'ler direkten oldu ve abi bunların gücü deş, e, dehşet bir şey. Bu ne? Dört tane astro kolu var. Alttan astrofonun şeyi var. Uçmasına yarayan alet var. Bir de üstünde de Titan Speakerman. Evet. Şunların hepsini yok edelim.
Şunu şöyle koyup şu aa koşmasını da yapmışlar. Her neyse tamam. Bu sefer şundan koydum. Bakalım bu sefer iyi bir şey yapılabilecek mi? Yani büyük şeyi öldürebilecekler mi? Titan Speakerman'e. Başlayın. Eğer ölmezse ne oluyor lan? Tamam öldü ama e bu benim üstüme doğru gelmiyor mu? Aa tamam. Yani yine de bu çok güçlü bir tane karakter olmuş. Şunu koy karşısına da. Hadi şundan koyayım. Çünkü canını birazcık fazla fazla yaptığım için, yani bunun canı fazla fazla olduğu için uzaktan dövüştüreceğim ve bu da yakınına geldiğinde herhalde ölecek bu. Ee, ha. Ve öleceğini biliyordum. Ama şimdi bunu pekala yinelersem ikisi acaba üç tane ama yani bir de bunun canını da arttırdım. Yani normal şekilde olsa bu direkten ölürdü. Ama canını çok fazla yaptığım için, yani dokuz yüz yetmiş üç mü ne yaptığım için ya da dört yüz yetmiş üç bayağı güçsüzleşti, pardon güçlendi. O yüzden kazandı bence. Ha neyse şu, hatta durun ya, şuradan yeni bir şey eklenmiş mi ona bakmak istiyorum ben. Şöyle tamam, sanırım tuvaletlerde bir şey yok. Zaten bunlara bir şey de eklenmiyor. O yüzden. Ha bu sanırım kendimizin yaptığı e, çift karakterli şeyler ya. Bu da silah. E zaman ben şöyle beş yüz yapalım. Şöyle bir şey olsun, şöyle olsun. Dur. Rengi de ee, her neyse ben şunu yapayım şimdilik. Şimdi şunu da şöyle yaparsam sanırım oldu. Aynen oldu bu. Tamam. Şimdi en güçlü Silah. Tamam. Ve şimdi bakalım. Ve evet, silahımız gelmiş. Şimdi şu Mecha Huggy Wuggy'den test edelim. Mesela bunu şey yaptım. Ve bunu seçtim. Ve benim üzerime doğru geliyor. Lan hayır. Yanlış. Yanlış. Yanlış oldu bu. Yanlış yanlış. Kaç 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 kaç. Hayır. Buraya da sıkıyor. Hayır. Şunu al. Hayır. Hı. Gel bakalım Mecha Huggy Wuggy. Gel bakalım. <laughs> Seni direkten nasıl da aşağı düşürdüm ha? Bir de bu haritada arkadaşlar yeni eklendi zaten. Detaylardan anlamışsınızdır herhalde. Hmm. Neyse herhalde birazcık da şurada gezinelim. Dur. Üstüne çıkabiliyoruz. Ve buradan eğer aşağıdan tırmanabiliyor muyum? Hayır. Ama çok mantıksız bu. Neyse birazcık daha fazla şey var mı? Hayır, jetpack bitti ya. Jetpack lazım bana, jetpack. Yeşil bir şey görürseniz haber verin lütfen. Jetpack. Ama bayağı büyük olmuş. Gördüm seni. <laughs> Almam lazım çünkü bu şehirde jetpack'siz gezemem yani. E orada da varmış ama durun, orası daha yakın. Onu fark ettim. Tamam. Ve aldık. Şimdi. Evet. Hatta durun ya, şuraya çıkalım. Şuraya şöyle teker teker basarak çıkalım. Tamam. Ee, hmm. Bayağı büyük bir şehir yapmışlar. Acaba şehir dışına çıkılabiliyor mu? Çok merak ettim. Dur, çıktım. Yok. Ya lan. Lan. Hayır. Aşağı düşüyorum. Hayır. Sonsuza kadar aşağı düşüyorum. Hayır, gidiyorlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer videoda görüşmek üzere ve bay bay. O değil de ben buradan nasıl çıkacağım?